Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber satrançta piyonları göreceğiz. Daha önce hatırlarsanız kale, at, fil, vezir ve şahı göstermiştik. Göstermediğimiz taşlarımız kalmamıştı. Biz bu taşlara alet diyoruz. Aletlerimizden hepsini gösterdik. Taşların diziminde hata yapmamak için şöyle de aklınıza kodlayabilirsiniz. Veziri kendi rengine, şahı tam tersi rengine, piyonları da önüne diziyoruz arkadaşlar. Evet, piyonlar başlangıçta ikinci yatayda beyaz piyonlar, çizemedim. Yedinci yatayda da siyah piyonlar bulunuyor arkadaşlar. Piyonların hareketi nasıl oluyor peki? Piyonların hareketi şöyle oluyor. Hemen şu taşları ortadan kaldıralım. Sadece piyonlara odaklanalım. Piyonlar hareketini yaparken ilk başta başlangıç pozisyonunda ise örneğin şu E2'deki piyon başlangıç pozisyonunda hiçbir hareket yapmadı. İki kare ilerleyebilir. Ama onun dışında piyonlar ileriye doğru bir kare giderler. Ve asla geriye gitmezler. Bakın satrançtaki taşlarda farklılık olan bir konum var. Şahımız, vezirimiz, kalemiz, filimiz, atımız ileriye geriye gidebiliyorken piyonda geri gitme olayı yok. Mesela şuradaki piyonumuz ilk başta bir kare ilerleyebilir. Siyahlara hamle yaptıralım. Siyahlar isterse piyonunu iki kare götürebilir. Hiçbir sıkıntı yok. İşte buradaki beyazlarımız hamle yapsınlar. D2'den alsınlar, D4'e götürsünler. Bakın gördüğünüz gibi piyonlar şu an çapraz bakıyor birbirine. İşte bu noktada ileri giden, dümdüz şekilde ileri giden piyonlar yerken, taş alırken çapraz yiyorlar. Bakın. Bu piyon beyaz piyonu yiyecekse beyaz piyonu ortadan kaldırıp tahtanın kenarına koyuyor ve onun yerine geçiyor. Bakın piyonlar düz gidiyor ve çapraz yiyorlar. Evet, örnek yapalım. Yine burada beyazlar piyonunu bir kare ilerlesin. Siyahlar çapraz gidip E3'teki piyonu yiyebilir. Tabii ki satrançta zorunlu hamleler var ama burada yeme hamlesi zorunlu değil. İsterse ilerletebilir. Bakın ilerlettik. Burada beyazlar çapraz giderek piyonu yiyip saldırıyı da bir güzel yollayabilir. Dediğim gibi piyonlar ilk başta iki kare başlangıç pozisyonunda ise ilerleyebilirler ama sonra birer birer gidiyorlar. Şimdi örnek yapmak gerekirse B'deki piyonumuz iki kare gitti, B4'e geldi. Siyahlar da piyonunu bir adım ilerletti. Artık bu piyon iki kare gidebilir mi? Hayır. Çünkü başlangıç pozisyonunda, yani ikinci yatayda değil. Artık buradaki evinden ayrılmış. Evinden ayrılan piyon asla bir daha iki hamle yapamaz.
İki tane piyon karşı karşıya gelirse ne olur? Şu an gördüğünüz gibi piyonların çapraz yiyeceği bir taşı olmadığı için şunu bu renkle gösterelim. Bunu da yeşille. Çapraz yiyeceği herhangi bir taş olmadığı için bu iki karşılıklı geçen piyonlar birbirini kısıtlarlar ve hareket kabiliyetini azaltırlar. Şu an ikisi de hareket edemiyor. İleride bir gün siyahlar bir kare piyonunu ilerletirse beyazlar yemek isterlerse yiyip yoluna devam edebilirler. Evet. Piyon taşıyla yeme etkinliği yapalım bir tane. Ardından dersi noktalayacağız. Mesela buraya kale ile fili dizelim. Yine bir at, özür dilerim, kale ile atı dizelim. Şuraya da bir tane fil dizelim. Burada hamle sırasını sürekli beyazlarda yapacağım. O yüzden siyahlarla düşünmeyeceğiz. Beyazlarla çapraz giderek, çünkü piyonlar çapraz yiyor. Bakın çapraz giderek önce kaleyi, ardından bu atı, diğer at ve fili yedik. Sıra beyazlarda olduğu için beyazlar bu hamleleri yavaş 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 yapabildi. Dediğimiz gibi sevgili çocuklar, piyonlarımız beyazlar için ikinci yatayda, siyahlar için yedinci yatayda oyuna başlarlar. Satrançta bütün taşları dizdik. Kaleleri, atları ve filleri dizdik. Vezirlerimiz burada. Bir de siyahların taşlarını dizelim. Böylelikle satranç tahtasında dizmediğimiz taş kalmamış oldu. Evet, bütün taşların hareketlerini öğrendik. Piyon taşımız şu merkeze piyonları koyalım. Şöyle fazladan koymayalım. Şunları da şuradan çıkaralım. Merkezdeki piyonlar önemli. Şunları şuralara koyalım. Evet. Piyon taşımızın kendine has bazı hareketleri, bazı yapıları da var. İlerleyen derslerde onları da göreceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.